Aksev İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Galaxy S yirmi iki cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Arkadaşlar cihazımızın ana ekran şifresini bilmediğimiz için içine erişim sağlayamıyoruz. Ve bu takdirde cihazımızı sıfırlamamız gerekiyor. Yalnız bu yapacağımız sıfırlama işleminde cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Arkadaşlar bazen cihazımıza doğru ekran şifresini girsek bile cihazımız hata verebiliyor. Arkadaşlar bize bir adet U S B Type-C kablosu gerekiyor. Bilgisayar bağlantısıyla sıfırlayabilmemiz için cihazımızı recovery modu alıp o şekilde sıfırlayacağız. Arkadaşlar kablo U S B çıkışımızı ilk öncelikle bilgisayarımıza takıyoruz. Daha sonrasında da cihazımız açık bir şekilde kablomuzu takıyoruz. Normalde cihazımızı kapatmak istediğimiz zaman da bizden şifre istiyor ve kapatamıyoruz. Şimdi arkadaşlar üç tuşa basılı tutarak cihazımızı resetleyeceğiz. Ana ekran görüntüsü gittikten sonra elimizi ses kısma tuşundan çekip açma kapatma tuşu ve ses yükseltme tuşuna bekleteceğiz. Şu an görüntü gitti, çekiyorum ve tekrar basıyoruz elimizi. Recovery moda girmesini bekliyoruz. Ellerimizi hemen çekmiyoruz. Samsung yazısı gelene kadar, yani recovery modu gelene kadar. Şu an bekliyorum halen. Ve gördüğünüz üzere şu an recovery moda geldik arkadaşlar. Buradan ses kısma tuşuyla aşağı doğru gelerek Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz. Daha sonrasında açma kapatma tuşuyla onayımızı veriyoruz. Tekrar ses kısmıyla aşağı inerek onaylıyoruz. Ve buradan zaten görebilirsiniz sıfırlayıp sıfırlamadığını. Buradan sadece açma kapatma tuşuna basarak bir defa reboot sistem yapıyoruz. Ve cihazımız yeniden açılacak. Kurulumunu gerçekleştireceğiz. Eğer cihazınız şarjı var ise kablo çıkartabilirsiniz. Şu an kablo çünkü daha işimiz kalmadı. Arkadaşlar şu an cihazımız açıldı. Kurulumunu gerçekleştirelim. Başlangıç diyelim. Buradan tümünü kabul ediyoruz. Buradan manuel olarak ayarlıyoruz. Aktarım yapmayacağımız için ben. Arkadaşlar buradan bir Wi-Fi ağına ya da mobil veriyle cihazın kurulumunu gerçekleştirirsiniz. Benim cihazımda sim kart takılı olmadığı için ben Wi-Fi'ye bağlanacağım mecbur. Yani Wi-Fi'siz de kurulum yapabilirsiniz ama Wi-Fi ile kurulum her zaman daha sağlıklıdır. En azından yazılım ve uygulama güncellemeni yapmış oluyor erkenden. Buradan ayarlardan daha sonra kur diyoruz.
Buradan kopyalama yapıyoruz. Evet arkadaşlar, diyor ki cihazınıza Google hesabı açmak istiyorsanız buradan girebilirsiniz. Daha sonrasından da ayarlardan açmak için de cihazı şuradan kurabiliyorsunuz atla diyerek. Konum hizmetlerini, Google hizmetlerini daha fazla diyerek kabul ediyoruz. Ekran şifresi daha sonrasında ne koyabilirsiniz? Ben şu an koymuyorum. Yine ve atla diyorum. Buradan tamam diyerek şimdi cihazımızın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Şuradan iCloud hesabı açıyor. Şuraya unuttunuz mu ya da yok mu diyerek bölümüne gelerek ayarlardan daha sonra kur diyoruz. Geç diyelim. Samsung servisini kabul ediyoruz. Daha fazla diyerek tekrar kabul edelim. Ve bitir diyoruz. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy S yirmi iki cihazımız başarılı bir şekilde sıfırlama işlemi gerçekleştirilmiştir. Video size faydalı olduysa beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler dilerim.